Evet, yerli malı tekler turnuvamızda bir sürü arkadaşlarımız yiyecekler de getirdi. Erol da yaptı, hepimiz yaptık. Herkese afiyet olsun. Harika. Afiyet olsun.
Bunlardan versene birer tane.
Hepinize afiyet olsun.
Sen de buradan.
Nefis.
Limon da lütfen rica
Ay ne güzel şeyler var. Afiyet olsun sana da. <laughs> Görmüyorsun. Afiyet olsun. <laughs> Sana da afiyet olsun. <laughs> Harika. Herkes ne güzel bak yiyenler. Oh. Gamzeciğim de çok tatlı zaten. <laughs> Ellerinize sağlık hepinize. Seninki hangisiydi bakayım? Bu mu? Ha, çok güzel. Oo, hepsi afiyet olsun vallahi. Çok güzel parmağın da çıktı. <laughs> Nefis. Hadi şimdi ben de yiyorum artık. Kapatıyorum videomu. <laughs> Hepimize afiyet olsun.
Niye buradan?